Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte o zaman da video çekmiyorum bu arada arkadaşlar, biliyorum çünkü arkadaşlar çekemiyordum. Başka yani başka bir yerdeydim arkadaşlar, sağım yoktu, bebekler yoktu arkadaşlar, hiç video çekemiyordum. Ama arkadaşlar bugün size geri geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki tane ana karakter arkadaşlar, Aiga ve Drum arkadaşlar. Achilles ve Dragon arkadaşlar. Ee, ikisi arkadaşlar Sparking serisinden bildiğiniz gibi arkadaşlar, Achilles'in özellikleri arkadaşlar. İstediğin, yani arkadaşlar bunda sonursuz mod var arkadaşlar. İstediğiniz kadar yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Yükselttiğiniz kadar da kısaltabiliyorsunuz. üç tane modu var arkadaşlar. Shield, Sword ve Speed mod. Dragon arkadaşlar yeterince güçlü vurduğunuzda kanatları açılıyor arkadaşlar. Ben şu an kadar <laughs> açamadım. Ve tabii ki de arkadaşlar metal bir ucu var arkadaşlar komple. İki tane karakter arkadaşlar ama Aiga daha güçlü arkadaşlar animede. Acaba arkadaşlar gerçek hayatta öyle mi? Öğrenmemiz için ama mutlaka atmayı unutmayın. Ve evet, hemen kapışmalara geçelim. üç iki bir hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. Evet arkadaşlar, ikisi de sağda, ben böyle sağ arkadaşlar tutacağım çünkü bazılarınız arkadaşlar şey ya, şey dedi arkadaşlar yorumlarda, sağ niye çok kıpırdıyor, e, şey bantla falan diyorlardı arkadaşlar. Ben bantlayamam arkadaşlar çünkü yani na-, nasıl bantlayacağımı anlamadım arkadaşlar, yani yere mi yapıştıracağım, o biraz garip geliyor arkadaşlar. O yüzden yani, e, böyle tutarım arkadaşlar, yani hiçbir sorun yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an stamina savaşı yapıyorlar ve bugün arkadaşlar telefon kalitesi iyi yani. Ve bir beraber arkadaşlar. İlk kapışmamız bir berabere bitti arkadaşlar. İlginçti. Evet arkadaşlar, şu an sıfır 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 üç bir hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. Evet arkadaşlar, bir, e, dört tane kapışma Sword modda arkadaşlar, dört tane Shield ve dört tane de arkadaşlar Speed modunda yapacağız Infinite Achilles arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bu sefer kapışma daha hızlı bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarıya kadar gelmişti Tempest Dragon. Ve evet arkadaşlar, şu an skor bir sıfır, Tempest Dragon önde arkadaşlar. iki bir hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. Arkadaşlar fırlatıcım bozuldu. Hayır. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. Ama arkadaşlar Achilles e, çukur atarak kazandı arkadaşlar. Yarıya kadar geldi arkadaşlar parçalama sistemi. Bu arkadaşlar Aiga'nınki hiç kıpırdamadı arkadaşlar. Şu an skor bir bir. üç iki bir hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. Güçlü vuruşlar arkadaşlar, acaba Tempest Dragon sonunda parçalanacak mı? Sanmıyorum arkadaşlar, sanırım kazanacak artık olarak. Evet arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar, Infinite Achilles'i olan tüm kapışmalarda arkadaşlar stamina çok hızlı bitiyor. Sadece bir tık oldu arkadaşlar ya, hiç beklemiyordum. Evet arkadaşlar, bu da skorumuzu iki bir yapıyor arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, sonunda bir mod değişimi zamanı arkadaşlar, Infinite Achilles Shield moduna geçecek. Evet arkadaşlar, şu an Infinite Achilles Shield modda ve arkadaşlar kısa halinde arkadaşlar, en kısa halini yaptım. Evet arkadaşlar, bakalım bu sefer nasıl gidecek. üç iki bir hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. İkisi de sağda arkadaşlar. Infinite Achilles mükemmel görünüyor arkadaşlar Shield modda. Ve evet arkadaşlar, saldırılar hala oluyor. Gördüğünüz gibi. Ve bir berabere değil arkadaşlar. Az kalsın patlıyordu arkadaşlar Tempest Dragon. üç tık olmuştu arkadaşlar. Keşke patlatabilseydi arkadaşlar ama yapamadı. Ama hayatta kadar kazandı arkadaşlar. O da çok iyi sayılır. Bu da arkadaşlar skorumuzu e, iki iki yapıyor arkadaşlar sanırım. üç iki bir hadi. üç iki bir hadi.
Güçlü çarpışmalar, acaba parçalanma görecek miyiz? Ya arkadaşlar parçalanırsa eğer Tempest Dragon parçalanır bildiğiniz gibi. Sanırım arkadaşlar en çok parçalanan double chassis olabilir. Çünkü yani arkadaşlar Uranus bir double chassis değil arkadaşlar, single chassis. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar çarpışmalar başladı ve kazanan yine arkadaşlar Aiga arkadaşlar, ama yine arkadaşlar üç tık ya parçalanma, parçalanma göreceğiz arkadaşlar bence kapışmalarda. iki bir hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. Evet arkadaşlar ikisi de sağla. Hadi. Hayır arkadaşlar bu sefer parçalanma göremeyeceğiz sanırım çünkü hiç çarpmadı. Evet arkadaşlar çarpışmalar başladı sonunda. Aa, bu sefer arkadaşlar bilmiyorum, ikisi de staminası az görünüyor. Ve kazanan Tempest Dragon oluyor arkadaşlar son kapışmayı da arkadaşlar. Bu da skorumuz arkadaşlar dört üç yapıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben e, şey arkadaşlar Aiga'nın Beyblade'ine arkadaşlar sanırım kısa mod daha iyi arkadaşlar. Kısa modun daha fazla staminası var ve daha fazla saldırıyor arkadaşlar. Ben kısa modda her zaman bırakacağım. Evet arkadaşlar şimdi ise eğer speed moda geçme zamanımız geldi arkadaşlar. Bence arkadaşlar bu sefer patlatabilecek arkadaşlar çünkü hızlı olacak değil mi? Mantıklı. Hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. Evet arkadaşlar e, Achilles arkadaşlar çok küçük görünüyor şey Shield ve Sword'suz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve evet şimdi arkadaşlar etrafta dönecek sanırım. Evet arkadaşlar çarpışmalar başladı ve kazanan arkadaşlar büyük ihtimalle Tempest Dragon olacak. Evet arkadaşlar beklediğim gibi arkadaşlar Tempest Dragon evet kadar kazandı. Bu da skorumuzu beş üç yapıyor arkadaşlar. üç iki bir hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. İkisi sağda arkadaşlar. Çok güçlü bir şekilde dönüyorlar arkadaşlar. Hayır arkadaşlar ya yine stamina kapışması olacak bu. Evet arkadaşlar çarpışmalar başladı sonunda. Bu sefer bir beraber değil arkadaşlar ya, Tempest Dragon sanki çok az farklı kazandı arkadaşlar. Ben ben beraber diyeceğim arkadaşlar çünkü Achilles bu kadar fazla ezilmemeli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Speed mode'da son bir kapışma yapalım arkadaşlar. Sonra Shield moda geri dönelim çünkü sanırım arkadaşlar Shield mod en güçlü mod olabilir. üç iki bir hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. Ya arkadaşlar bilmiyorum, bana Shield mod en iyisi gibi görünüyor arkadaşlar. Çok yani hem hem saldırgan da arkadaşlar hem de şeydi arkadaşlar yani staminası iyiydi. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi Speed mod hemen saldırılardan yoruluyor arkadaşlar ve staminası bitiyor arkadaşlar. Yani çok kötü arkadaşlar Speed mod sanırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi hemen biz şey Shield moduna geri dönüp bakalım arkadaşlar nasıl gidecek. Evet arkadaşlar son üç kapışma yapalım. üç iki bir hadi fırla. üç iki bir hadi fırla. İkisini de mükemmel atıyor arkadaşlar. Bu güzel bir kapışma olacak gibi hissediyorum. Hayır arkadaşlar yeter artık arkadaşlar çarpışma.
Ve evet arkadaşlar <laughs> Achilles kazandı gördüğünüz gibi. Çünkü arkadaşlar bıktım yani iki saattir etraflarında dönüyorlar sadece. O yüzden arkadaşlar çalışmaları için öyle yaptım. Şimdi arkadaşlar Achilles önce atalım bakalım nasıl olacak. üç iki bir harika. üç iki bir harika. Aslında arkadaşlar Tempest Dragon'un daha fazla staminası var. O yüzden onu önce atmalıyım. Tamam arkadaşlar, yüzde yüz Tempest Dragon kazandı. Evet arkadaşlar, yüzde yüz Tempest Dragon kazandı. Hem sonra attım hem de staminası daha iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok rahat bir windi arkadaşlar bu drum için. Tamam arkadaşlar, son bir kapışma yapacağız ve videoyu bitirelim. üç harika. üç iki bir harika. İkisi de sağda arkadaşlar. Infinite Achilles çok hızlı bir şekilde dönüyor arkadaşlar ve evet arkadaşlar bu, bugün sanırım arkadaşlar parçalanma görmeyeceğiz maalesef. Ah arkadaşlar ya, parçalanma yok bugün. Sadece etrafta dönme var. Burayı hızlandırmayacağım bile arkadaşlar, yani acıyı hissedin arkadaşlar Infinite Achilles'in sadece etrafta dönmesine. Evet arkadaşlar, sanırım Infinite Achilles kazanabilir mi? Evet arkadaşlar, Infinite Achilles en azından son kapışmayı kazandı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bence arkadaşlar Tempest Dragon yüzde yüz yok etti arkadaşlar. Hiçbir şansı yoktu arkadaşlar Achilles'in. Tempest Dragon yüzde yüz kazandı arkadaşlar. Yani aslında arkadaşlar daha iyi yapabiliriz arkadaşlar şey Achilles'i. Şey alırsam arkadaşlar, yani Union Achilles alırsam ve onun, ve onun performansını takarsam çok iyi olacak arkadaşlar. Ama yani bu bu performans çok iyiydi arkadaşlar. Yani Dimension staminası kötü, saldırıları saldırıları falan değil ama staminası acayip kötü arkadaşlar, o yüzden kaybetti. Evet arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Ben hemen arkadaşlar gidip iki tane video daha çekeceğim her zamanki gibi. Ve evet, görüşürüz.